B portföyü içerisinde satışı yapılan Elbistan, Malatya, Elazığ ve Erzincan şeker fabrikalarının arsa bedellerinin daha altında bir rakama satıldığı iddiaları şeker fabrikalarının satışını yeniden mercek altına aldırdı. Konunun Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'a iletildiğini söyleyen Şeker İş Sendikası Elbistan Şubesi Başkanı İsmail Şahin, iddiaların araştırılması için satışlar en az bir yıl ötelenecektir. Bu süre içerisinde satışların iptali için çabalayacağız diye konuştu.
Böyle bir e, şeyi biz de kamu, gerek kamuoyunda olsun gerek de siyasilerimize bu meseleleri ilettik. İlettiğimizde de aldığımız sonuç olumludur. E, başta e, AK Parti Grup Başkan Vekili ve Kahramanmaraş Vekili, e, Milletvekili Sayın Hemşerimiz e, Mahir Ünal Bey bu işi ilettik. Bu işle de e, gerçekten de e, ilgileniyor. E, bu işin doğru olmadığını o da kendisi de buna kanaat gelmiştir. Bunu Sayın Başbakanımıza kadar da iletmiştir. E, M Y K toplantısında, AK Parti M Y K toplantısında. Tabii bunlar bizleri sevindiriyor. Ertelenmesi yönünde umut ışığı olmaktadır. E, bu memleketin e, bu değerlerinin böyle heba edilmesi e, tüm kamuoyuna olduğu gibi bizleri de tabii e, yaralıyor. E, böyle olmasını istemiyoruz. Buna da duyarlılık gösteren Sayın Milletvekilimize de tabii biz Şeker İş olarak burada çok çok teşekkür ettiğimizi bildiriyoruz. Ee, o da bu konuda çalışmalar tüm hızıyla devam ettiğini bizlere iletmektedir. İnşallah bu satış ertelenir. Tabii ondan sonra da satış ertelendikten sonra da ne işçilerin tayini kalır ne de şeyi kalır. Herkes işine gücüne bakar. Bu memleketin değerleri için herkes elinden geldiği kadar gayretlerini gösterir diye düşünüyoruz biz.